Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Karşınıza bu kez de triliçe tarifiyle çıkıyorum. Bol sütlü, karamelli, lezzet arayanlar için bu tarif birebir. Buyurun yapılış aşamalarına geçelim. Öncelikle oda ısısında bekletmiş olduğumuz 5 adet yumurtamızı ve 1 su bardağından 1 parmak eksik şekeri mikserimizin yüksek devriyle çırpalım. 5 dakika kadar çırpmanız yeterlidir fakat sizler yine de kontrollü bir şekilde kendiniz ayarlayın bunu lütfen. Mikserinizin ayarı düşük olabilir. O yüzden çırpma süresi farklı olabilir. Yumurtanın gördüğünüz gibi hacminin 3 kat fazla olması gerekiyor ki istediğimiz kıvamı tutturabilelim. 5 adet yumurta kullanmamızın sebebi büyük borcamda yapacağımız için borcamımızın genişliğine ve büyüklüğüne göre yumurtamızı çoğaltabiliriz ya da azaltabiliriz. Bizler dikdörtgen büyük borcam kullanacağız. O yüzden 5 adet yumurta kullanmayı tercih edelim. Gördüğünüz gibi yumurtamız oldukça kabardı çırpıldıkça. Boza kıvamını aldı. Kıvamını alan harcımızın içerisine unu, kabartma tozu ve vanilyayı eleyerek ilave edelim. Hacim kazandıralım. Bir spatula yardımıyla çırpacağız sonrasında zaten. Tekrar mikser kullanmayacağız. Eleyerek ilave edelim. Hacim kazandıralım dediğim gibi. 1,5 su bardağı kadar un kullanmamız yeterlidir. Ve sonrasında kabartma tozu, vanilyayı ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave ediyoruz. Zaten açıklamalar kısmına hepsini tek tek malzemelerini yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu aşamada artık mikseri kullanmıyoruz. Spatula yardımıyla veya bir tahta kaşık yardımıyla artık tel kullanmanızı gerektirmiyor. Çünkü pandispanya keklerinin hepsinde tel artık kullanılmaz. Un kattıktan sonra hacimli bir şekilde yavaş yavaş karıştırarak kekimizin hamurunu hazırlayalım. Püf noktalarına lütfen dikkat edelim izlerken ki istediğimiz sonuçları elde edebilelim diye. Daha sonrasında dikdörtgen borcamın altına yağlı kağıt serelim ve hazırlamış olduğumuz kek harcımızı dökelim.
Bu şekilde 150 derece fırında 20 dakika kadar pişirin ve bir kontrol edin lütfen. Fırınlarınızın hepsinin ayarı farklı olabilir. Daha sonrasında üzerinin süt, daha doğrusu kekimizin üzerine dökmek için sütümüzün malzemelerini hazırlayalım. Bir paket krema, 3 su bardağı süt ve 3 yemek kaşığı şeker kullanıyoruz. Bu pastamızın, yani pasta kekimizin üzerine dökeceğimiz süttür. Daha çok sütlü severseniz eğer 4 su bardağına kadar çıkarabilirsiniz. Ben fazla o kadar sütlü sevmediğim için 3 su bardağı kullandım. Sizler 4 su bardağına kadar çıkarabilirsiniz. Zaten sütlü böyle ıslak ıslak bir kek olduğu için dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde karıştırdıktan sonra dolabımıza alıp soğumaya bırakalım. Daha sonrasında karamelini yapmaya başlayalım. Bunun için tabanı kalın bir tava ya da tencere tercih etmenizi öneriyorum ki şeker yanmasın. 1 su bardağı kadar şekeri ocağa alalım. Gördüğünüz gibi hafiften kızarmaya başladığı zaman kaşığımızla karıştıralım. Bu şekilde ara ara ocaktan alalım ama ki yanmasın. Püf noktalarına lütfen dikkat edelim. Altını kapatalım, ara ara karıştıralım. Yanmamasına dediğim gibi dikkat edin. Ocağımızın kısık ateşinde yapalım bu işlemi. Altını kapatalım, tekrar karıştıralım. Bu işlemi 2-3 kez tekrarlayalım ki şeker yanmasın. Çok çabuk yanabilen bir ürün, malzeme biliyorsunuz ki. Daha sonrasında eriyen şekerin içerisine 50 gram kadar tereyağı veya margarin ilave edelim. 50 gram da bir yemek kaşığına denk geliyor zaten. Bu şekilde gördüğünüz gibi yağını da yedirdikten sonra karıştıralım tekrar. Ve içerisine bir paket krema ilave edelim. Bir paket krema da zaten bir su bardağı, yani 200 milim alıyor. Aynı ölçülere denk geliyor. Karıştıralım bu şekilde ve karıştırarak içerisindeki topaklanmaları giderelim. Zaten kaynadıkça kendiliğinden kaybolacaktır. Ama içerisinde küçük küçük topaklanmalar kalabilir, inatçılar dediğim gibi. Onları süzdürerek alabilirsiniz ya da kaşığınızın ucuyla alabilirsiniz. Hiç mühim değil. Karamelimiz bu şekilde hazır. Ve soğumaya bırakacağız. Kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi ters çevirdik. Dediğim gibi 150 derecelik fırında 20 dakika kadar pişirin. Daha sonrasında kontrollü bir şekilde pişirerek bakın, kürdan testi yaparak bakın ki hepimizin fırın ayarları farklı farklı olabiliyor.
Yağlı kağıdı üzerinden aldığımızda çatalla küçük küçük delikler açalım kekimizin üzerinde. Hazırlamış olduğumuz sütlü harcı çünkü üzerine dökeceğiz daha güzel çekmesi için bu işlemi yapalım lütfen. Sonrasında her yerine gelecek şekilde sütlü harcımızı üzerine dökelim. Hemen çekecektir zaten. Pandispanya yumuşak bir kek olduğu için ve bütün pasta tariflerini de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Triliçe keki de böyle hazırlanır. Pandispanya keklerini de bu şekilde hazırlayıp yapabilirsiniz. Sonrasında bir paket krem şanti ve sütü çırpalım. Üzerine kekimizin dökelim. Ama 1-2 yemek kaşığı kadar alalım üzerinde krem şantiden. Üzerine süslemek için bırakalım. Dilerseniz tabii ki krem şanti koymayabilirsiniz. Fakat daha güzel bir lezzet verecektir. Sadece karamelle de yapabilirsiniz bu işlemi. Çünkü içerisinde kreması da var. Oldukça lezzetli olacaktır ama krem şanti girdiği zaman daha da güzel oluyor. Bu şekilde üzerine her yerine eşit gelecek şekilde krem şantiyi yayalım. Sonrasında hazırlamış olduğumuz karameli her yerine eşit gelecek şekilde gördüğünüz gibi gezdirelim. Karamelin püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız hiçbir zaman kötü sonuç almazsınız. Zaten deneyim yapa yapa öğreneceksinizdir nasıl olacağını. Hafifçe spatula yardımıyla üzerine yayalım karameli ki altındaki krem şantiyi karıştırmamasına dikkat edelim. Zaten karamelimizin soğuk olması gerekiyor. Kekimizin de soğuk olması gerekiyor bu işlemlerin hepsini yaparken. Yavaş bir şekilde üzerine yayalım karamellerini. Sonrasında üzerini süslemek için ayırdığımız krem şantiyi torbasını alalım. İnce bir şekilde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim gibi kalın kalın da çizgiler atabilirsiniz. Bu sizin zevkinize ve isteğinize göre kalmış. Ben bu şekilde hazırlamayı tercih ettim bu kez. Şeritler yapalım.
Elinize krem şanti torbası yoksa buzdolabı poşetine de geçirip ince bir delik açarak bu şekilde de üzerini gezdirebilirsiniz. Hiç mühim değil, her türlü yapabilirsiniz. Daha sonrasında bir kürdan yardımıyla gördüğünüz gibi üzerini şekillendirelim. Ben biraz dediğim gibi kalın yaptım üzerinin süslemesini. Siz daha da inceltebilirsiniz. Zevkinize kalmış. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Buzdolabında dinlendirelim. Yeterince zaten kıvam alacaktır ve sütünü çekecektir. En az 2 saat dinlendirelim ki karameli daha da yoğunlaşsın. Sütünü de iyice çekmiş olsun triliçemiz. Sizlere şöyle göstermek istiyorum o yüzden. Gördüğünüz gibi sütünü iyice çekmiş. Dediğim gibi sütünü arttırabilirsiniz. Ben 3 su bardağı kullandım. Üzerini dökmek için siz 4 su bardağını çıkarabilirsiniz. Daha sütlü severseniz eğer. Şimdiden deneyen ve beğenenlere afiyetler olsun. Allah'a emanet olun diyorum.